Yok oğlum ya, yine şey yap. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu ne amına?
Ha, gir lan. Hadi.
Ya boş ver ama.
Bir ve bir atak. Onu çek. Arkadaşım beni nasıl eziyor. Gel. Gir kankam istediğin yere.
Slan. Ses.
Gir. Gir lan.
Ses.
Hadi ter, ter, terörist misin lan, terörist misin?
Ses. Ses.
Terörist.
Slan.
Gel gel gel. Nasıl yeniyorum seni?
Ananı. Come on be. Oğlum.
Come on boy. Come on boy. Arkadaşlar biraz kolsuzum da pardon.
Biraz demiyorum da hani.
<laughs> Ne diyorsun lan? Aa, oğlum konuşuyordum ya.
Niye konu?
Aa, yanlışlıkla vurdum ya. Rare, rare.
Gel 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 gel. Oo.
Kanka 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 kanka.
C E.
Şey ee,
Bam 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 bam.
oğlum şey yap.
Ne?
Ee, kanka. Kanka ben de dil uzak tembelliği var, ben konuşamıyorum ki.
Abi sen konuşmayabilirsin çenen. <laughs>
O ne lan?
Oo.
O ne lan?
Oh yeah. Hop, beleş Desert Eagle severiz.
O beleş eagle diyorsun.
Diyorum. Oo.
Oo, arabam.
Oo. Asıl zamanı meyve bahçeni yapsın. Vurma beni. Gel lan. Abi.
Aa! Ya lanet olsun.
Ya kanka öyle istersen ama sen de yani. Allah Allah. üç yıl oldu be.
Abi Nova ile öyle vuramazsın. Yok böyle bir şey oyunda.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Adam ol ha. Seni vurur.
Sen. Wow!
Ah!
Gördün mü?
Koşuyordun.
Oldu mu?
Koşuyordun. Ballı.
Ballı değilim abi, yetenek, saf yetenek ya.
Bal oğlum. Kanka seninki <laughs> saf ballı.
<laughs> Sus.
Ama <laughs> saf.
Hakiki.
Bekle. Kanka hileyi kapama. Oha.
Boom! Oldu mu? sekiz canım var, lanet olası, bana bir tane daha sıksan ölüyordum.
Ya. Kanka. Bekle sen. Ya a- arkadaşlar ben bunu normalde dokuz sıfır falan yeniyorum. Ballı bu şu an.
Yok yok. Saf yetenek abim.
Şaka şaka bugün ben kötüyüm.
Doğru, sen kötüsün.
Hayır bugün ama. Nurla.
<laughs> Düt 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 ne?
Benim o Eagle'la pustuğum yere bak.
Abi bakacağım. Lan! Böyle bir şey yok.
Orada mıymışım kardeşim?
Abim.
Ya abi herif orada M dört A bir verdim adama, ad-, adama resmen. Herif almamış, özürlü.
<laughs>
Herif orada A G L A beş verdim.
Agel A beş mi?
Öyle bir silah yok ama sıkıntı yok. Oradan mı çıktım kardeşim?
Sıktım ölmedim bak.
S S G almış bot.
Bir bak ana.
Ayıp değil mi lan?
Kanka.
Tamam.
Ne?
Sana demedim.
Bak iki H S attım bak, sesi geldi.
Bak sen oğlum o iki S S'yi ben attım.
Ben attım.
<laughs> Sen sıkıntılı mısın?
Evet. Ölmüyorsun.
Sen mi bak?
Ya oğlum H S'ydin, öl be.
İşte kaskın yararları.
Öl. Kaç param vardı? Oğlum benim şey A W P alabiliyormuşum.
Oğlan sondur mu?
Evet.
For Queen and country, men.
Seni deşeceğim, seni bitireceğim seni.
Sıkıntı yok oğlum, beş üçte. Aynen. Aynen. Hav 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 hav.
We're on.
Hav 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 hav. Öl artık istersen abim.
We're in the clear,
Abim
Abim öl artık.
lads.
çift barette almışsın. Neyin şekilini yapıyorsun ya?
Kanka üç S attım ya. Oğlum tüm oyunlardaki hitboxlar bozuk.
Ağlama ağlama. Oha, içimden canavar çıktı.
Hitboxlar bozuk.
Go, go, go.
Move it, move it.
Kursana hadi, seni izliyorum bebeğim. Kur. Kur. Kursana lan, niye kurmuyorsun?
İstemiyorum, seni bekleyeceğim.
O ses neydi? Belim mi kırıldı? Belim mi kırıldı? Oo!
Kanka o hileyi kapa. Tamam mı?
Sen kapa lan hileyi.
Sen benim yerimi nereden görüyorsun kanka?
Belli ses verdin.
Aynen. Abimiz şizofren olduğu için yerimi öğrendi.
They're gonna wish they were never born.
Oo. Abi havada da vurma be acı.
Ne oldu lan havada benden? Daha iyisin yani benden.
Doğru.
Al. Evet doğru işte. Al beni bir zahmet.
Move it, son.
Abi tek atmıyor.
<laughs> Ya tek atmıyor zaten. Sana iki S attım ya sar. A K çekeyim mi senin hatırına?
Çek çek.
Çektim valla.
Remember, this isn't the killing house anymore.
<laughs> Çektim.
This is real life.
H S yiyecek misin?
Oğlum çöp poşetini sen sandım ya.
Terörist. Seni gidi terörist.
Remember, this is bandit country.
Ben anti teröriste başlayacağım oynamaya.
Shoot everything that moves.
Oğlum senin sesin oradan gelmiyor.
Oğlum bana ne? Ben böyle koyayım. Şş, Valorant terifleri, terimleri.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Kanka arkadaşlarıma şunu söylüyorum arkadaşlar. E, ileri zamanlarda benle birlikte ananı benle birlikte
<laughs>
There's no scum.
e, ama çaktırmayın.
O video gelmeyecek bu arada.
Neden?
Kaplumbağa neden? Gelebilir ama ya. Abi ikinciye sıkmadı.
Kanka gaba çeneni ya. Ya botum demiyorsun da ikinciyi sıkmadı diyorum.
İstesem A W P çekebiliyorum bu arada şu anda.
Ben de.
Come on, come on, chop chop.
Come on come on chop chop.
Deploying flashbang.
Oğlum kendi kendime kör attım. İyi ki gelmedin ya. Kaderime razı geldim, oyunda durdum. Yine yoksun.
Ya A W P almamış ya. Ayıp değil mi oğlum?
Ne?
Nerede lan A W P? Oo, Scar alıyor abimiz.
Tamam tamam.
Gelsin Scar bakalım. Gel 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 gel.
We are out of here.
Gel gel. Oy.
You're a champion.
Abimiz H S'de yemiyor.
Abim A W P, A W P niye yok lan? A W P niye yok? Kötü çünkü.
Çünkü yalan söylüyorum oğlum. Şu an üç, üç bin param var. Kanka bir tane de bir şey aldım.
Move it, move it.
bin dört yüz elli param kaldı.
Grenade out. Easy peasy lemon squeezy.
Oh! Of!
Ya.
Epey alamadım.
<laughs> Ne oldu lan böyle?
İstesem kendimi alabiliyorum. Ama almayacağım.
Tamam sıkıntı yok. Evet, S S G'm var çünkü.
Let's go. Smoke.
Ya gönülden inandım gelmedin ya.
Bir gece ansızın gelebilirim.
Kanka o ile kapı var.
Sen kol.
Almamış gerçekten ya. Neyse sıkıntı yok, ben bunu kazandım. Bu eli kazandım mı maç bende.
Belki de hiç gitmem senin olurum. Belki de seversin beni kim bilir.
Ne diyorsun kanka?
Bir gece ansızın gelebilirim.
Kanka istersen bir beni görseydin ilk önce.
Belki de hiç gitmem. Bir gece ansızın gelebilirim.
Ya kapa çeneni ya. Şarkı söyleme millete kanka. Ağzını birden.
Seslen eşek.
We must win. Throwing the flashbang.
Evet, kolsuzluğumu ilan ediyorum.
<laughs> Hep öyleydin oğlum.
Lan.
Tamam ben şimdi çevireceğim zaten. Anteröristeyim. Teröristleri sevmiyorum. Çok komik.
Abi H S attım, yemedi.
Kanka ağlama. Ağlama oyna. M dört A dört alayım mı?
Al, severim.
Oğlum M dört A dörtü seven bir tek ben miyim ya?
A K daha iyi ama.
Move it, move it.
Evet. M dört A bir en iyisi, A K ikincisi. Tabii A W P'yi falan saymaz.
Bak yine sesin geldi.
Öl öl.
Yine sesin geldi bak.
Mocuk öl öl kanka. Sen niye ölümsüzsün? Dört canım kaldı oğlum.
Ah.
Öyle bir ölümsüzsün ki.
A W P almış eşek ya.
Evet, iyi maçtı kardeşim. Sen de A W P aldın ki oğlum şimdi.
Nereden bildin lan?
Allah Allah. Kaç turdur Eagle alıyor. Neden acaba?
Let's go, my brother.
Bu arada paramı sıfırladım şu anda.
Oha oğlum ne oldu sen? Tamam. <laughs>
Guys, I tell you, we kill them all.
Oğlum arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak bu çocuğu arkadaşlar dünyada yenebilecek, yenemeyecek kimse yok. Öyle bir bot ki yani.
Lan gel.
This is easy.
Şimdi öldüreceğim, ağlayacak, bakın izleyin.
We kill them and then we go home.
Ben de kötüyüm zaten. Beni alman normal. Kanka e, H S yer misin acaba?
Sen yer misin peki kardeşim?
Kanka ben olduğum yerde durup kafana sıktım yalnız dört kere.
Ben de.
Aha dedi. Sen önce botluk yaparsın oğlum. Sende öyle bir beyin yok.
Let us go.
İşte ben de bundan bahsediyorum.
Oğlum. Kanka M P dokuz çok eğlenceli. Koşu koşu sıkıyorum. Oğlum M P dokuzu kim yaptıysa onun ellerinden öpeyim. Oğlum silah hiç sekmiyor.
We will make them regret this day.
Öyle ama. Oğlum sen buradaydın lan. S S G almış. S S G ile iyi oynuyorsun.
Kaç canın vardı lan, doğru söyle.
Bilmem. Bayağı vardı. Ha, bir tane daha vursan anca öldürdüm. Oğlum. Shift tab'a bastım, şey açıldı. İsmini unuttum şey. O- Oğlum o A W P mi? E, ne?
What the fuck?
Neyi kırdın kanka? Ben yine Edo oldum ya.
Teşekkür etsen işte bana oğlum. Seni Edo yapıyorum.
It is time now, my brothers.
Kardeşim çiğ köfte çarptı da seni kullanabilir miyim?
Ne?
Ne ne ne.
Now is the time.
Kanka saldı dokuz sıfır kazanayım. Kanka saldı dokuz sıfır kazanayım.
Together we can do this.
İkimiz de oldu olduğunu biliyoruz bu arada.
Sende Scar mı var bakayım? Oğlum S G. S G elli üç almış. Kanka sal da dokuz sıfır alayım ya lütfen.
No more talking. Now we fight!
Kesin tabanca da alamayacağım ki oğlum. Kanka sal da dokuz sıfır alayım. Ya oğlum salmaya şey haberin olsun.
Three men.
Bana ne kanka. Sen bana salmak zorunda. Çünkü ben seni dokuz sıfır yenmek.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Çünkü sen S. Yürü git lan, ne küfürü.
Move!
O ne diyor, yürü git diyor, ne diyor ya?
Throwing flashbang.
Siz dokuz sıfırda yenemedim zaten.
Abi
<laughs> Tık tuzağa. Ah, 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 ah. En hızlı sürede ölüm.
bir şey de lan, videodayız.
Ha.
Şeyde. Oğlum çıkacağız, bir şey desene.
Aa, bay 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 bay. Ezdim bunu.
İşte e, dilsiz olduğu için konuşamıyor, özür dileriz.
Kötü maçtı. Ezdim. A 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 a. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.